Polen Ege'den mutlu günler değerli izleyiciler. Bugün yine yarım saat sürecek canlı yayınımızla ekranlarınızdayız. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz ve konuklarımıza da hoş geldiniz diyerek başlayacağız programımıza. Daha önceki programlardan aşinasınızdır. Yine bir yeni etkinlikle Mustafa Bey bizimle birlikte Ege Üniversitesi ebiltem Teknoloji Transfer Ofisi uzmanı Sayın Mustafa Çakır, Fikri Mülkiyet Hakları Birimi yürütücüsü kendisi. Hoş geldiniz diyelim.
Merhaba.
Ve Sayın Beyza Baran stüdyomuzda. O da Fikri Mülkiyet Hakları Birimi uzman yardımcısı. Biz bugün neden bir aradayız? Bir hareketten bahsedeceğiz. Bu da nedir? Maker Movement diye bir hareket başladı ve bunun paralelinde de biz Ege Üniversitesi kampüsü içerisinde İDEGE Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nin bahçesinde, İnci Binası'nın bahçesinde 29-30 Nisan tarihlerinde bir etkinlik ev sahipliğinde yapacağız. Bir etkinliğe ev sahipliği yapacağız. Ve bu etkinliğin adını da Sen de Yap İzmir koyduk. İsterseniz biraz Maker Movement'tan başlayalım. Nedir diye soracağım klasik olarak ama bu aralar çünkü çok fazla yine duymaya başladığımız bir oluşum.
Evet, Türkiye'de yani İzmir'de yeni yeni oluşuyor.
Hı hı.
Bizim başımızın çektiği bir hareketle. Amerika'dan çıkmış bir mevzu tabii ki de her zamanki gibi.
Yine mi oradan?
Maker Movement olarak geçiyor.
Hı hı.
Türkiye'de işte sen de yap, kendin yap hareketi. Kendin yap projelerini hayata geçiren yaratıcı beyinlerin bir aslında birikimi ortaya koyması anlamında.
Hı hı.
Bu İstanbul'da 2 senedir var zaten. Bizim de yakından çalıştığımız arkadaşlarımızın kurduğu şirketler, startuplar bu hareketin öncüleri olmaya çalışıyorlar. Biz de burada İzmir'deki proje yapan yaratıcı beyinleri bir araya getirebilecek bir hareket başlatalım dedik. Aslında tabii ki de proje yapan kişileri barındırsak da Ege Üniversitesi içerisinde onların daha iyi projeleri ortaya koyabilmesi için ortam hazırlamak da aslında görevlerimiz arasında bir tanesi. Maker İzmir Hareketi aslında bu amaçla doğdu. Yerelde, yani İzmir yerelinde diğer şehirlerimizdeki hareketin de birbirine bağlayıcı etkisini de ortaya koyarak bu harekete bir kıvılcım çakalım dedik bu İzmir'de.
Hı hı.
Böyle başladı.
İzmir'de ilk çakılmış kıvılcım mı bu?
Evet, Maker hareketinin ilk etkinliği, daha doğrusu ilk fuar etkinliği olacak.
Hı hı.
Küçük etkinlikler tabii ki de yani seminer boyutlarında oluşuyordu. Bu aslında bunun zaten bu hareketin tohumlarıydı. Yani bir anda böyle bir fuar yapmak zaten imkansız.
Bir zemin hazırlanması gerekiyor önce tabii.
Bir zemin hazırlandı. Biz ebiltem olarak da Ege Üniversitesi olarak da bu tarz etkinlikler zaten yaptık. Bölgemizin ve şehrimizin farklı üniversiteleri, farklı kurumları, farklı toplulukları bu tarz maker hareketinin parçası olabilecek küçük etkinlikler zaten yaptılar. Bu komünite, bu popülasyon oluştu yavaş yavaş ve madem bu popülasyon artık oluştu, bunu bir fuarla bütünleştirelim. Bunu bu şekilde bir festival havasına sokalım ki artık etki alanı daha da genişlesin mantığıyla yola çıkaraktan 29-30 Nisan'da Ege Üniversitesi Teknoparkı'nın, İDEG Teknoparkı'nın bahçesinde yapacağız. Çok yeşillik bir alan, geniş bir alan ve bahara da uygun.
Bahara da uygun.
Umarım yağmur yağmazsa güzel bir festival havası yaşatacağız inşallah.
Evet.
30'dan fazla proje sergimiz olacak burada. Yani proje sergimizden kastımız aslında bu yemek yapmaktan elektronik devrelerle projeler üreten beyinlerin projelerini sergileyeceğimiz alanlar aslında. Maker'ın bir tanımı yok. Bir sınırı da yok. Siz evde yemek yaptığınız zaman bile yeni bir yemek tarifi yapıyorsanız siz de kendi çapınızda bir maker oluyorsunuz aslında.
<laughs> Maker mı oluyoruz? Ha.
Ama bir yandan da elektronik devrelerle veyahut robotlarla, Lego parçalarıyla bambaşka bir teknolojik bir cihaz, bir mekanizma, işe yarar bir proje ortaya koyanlar da aslında birer maker. Buradaki bizim tabii ki de hani yemek yapma örneğini vermemin sebebi yelpazesi çok geniş ama tabii ki de bizim buradaki odak noktamız teknolojik makerlar. O yüzden de bunu Türkçe'ye çevirirken sen de yap diye çevirdik. Etkinliğimizin adını da Sen de Yap İzmir koyduk. Hani Türkçeleştirmeye de çalışıyoruz. Kendin yap diyenler de var, sen de yap diyenler de var. Genelde İstanbul'da ve Anadolu'da Maker panayırı olarak da geçiyor. Farklı farklı isimlendirmeler var ama amaç, hedef hep aynı.
Evet, panayır da güzel bir aslında tanımlama olmuş. O da evet.
Farklı farklı, hani bu çeşitlendirmedir, bir zenginliktir. Panayır da olabilir. Biz Sen de Yap İzmir'i tercih ettik.
O havada olacak çünkü anladığım kadarıyla.
Tabii devamı da gelebilir. Biz burada bir atılımda bulunduk tabii ki de. Sen de Yap İzmir bir fuar olarak ortaya çıktı. Şeyden bahsedelim tabii. Hani bu ortaya çıkan bu oluşumu kimler liderlik ediyor?
Evet.
Ege Üniversitesi, ebiltem Teknoloji Transfer Ofisi, İDEG Teknopark ve İzmir Hackerspace grubuyla birlikte bunu ana organizasyonunu üstleniyoruz. İzmir Hackerspace'te İzmir'imizdeki bu topluluğun vücut bulmuş ilk halidir. Onların da artmasını tabii temenni ediyoruz bu etkinliğin, bu hareketin devamı neticesinde. Bu şekilde ortaya çıktı.
Çok güzel anlattınız, ifade ettiniz. Çok aslında geniş kitlelere hitap edecek bir organizasyon. Ama dediğimiz gibi bu hareketin başlaması ve bugünlere gelmesi sürecinde bu işlerle çok daha fazla haşır neşir olan, bu konuda kafa yoran ve bir şeyler yapan kendi kendine, işte sen de yap dan yola çıkarak söylemek istiyorum. Çok daha fazla hani bildikleri, daha aşina oldukları tanımlar bunlar anladığım kadarıyla. Zaten herkes bu konuda kafa yoruyordu. Biraz önce bahsettiğiniz İzmir'de gerçekleştirilen daha küçük seminer ve toplantı tarzındaki etkinliklere de katılım gösteriyordu. Ama anladığım kadarıyla bir fuar adı altında yapılmasıyla birlikte fuar çok geniş kitlelere hitap edecek bir organizasyon.
Evet.
Ve biraz merak ettim, acaba katılımcı kitlesi kimlerden oluşabilir, kimlere hitap eder? Çünkü mesela biraz sonra bahsedeceğiz. Bir paralel etkinliğimiz daha var yine bahar aylarında bizim gerçekleştirdiğimiz ve özellikle bu fuarla birlikte aynı tarihlere denk getirmeye özen gösterdik bu yıl. Bilim Haftası etkinliklerinde örneğin biz 7-14 yaş arası çocuklarımıza bilimi sevdirmek için bir etkinlik düzenliyoruz. Onlarla birlikte paralel olarak gerçekleşecek. Onların da ilgisini çekecek standlar olacak mıdır? Acaba o etkinliklere de katılım gösterebilirler mi? Hem yaş hem sosyal kesim açısından kimlere hitap eder?
O kısmı ben cevaplandırayım. Devamı için de Beyza'ya söz verelim. O da program ve atölyelerle ilgili bize kısa bilgi verir.
Evet.
O kısmın cevabı şöyle. Bilim Haftası 7. kez düzenleniyor Ege Üniversitesi tarafından. Aslında biz bu Maker hareketi dediğimiz hareketin tohumlarını 7 yıl önce küçük makerlar için atmışız zaten.
Evet, evet.
Bu güzel bir gelişim bizim için. Avrupa Bilim Eğlence Geceleri de dahil bunun içerisine.
Hatta 2006. 2006 Bilim Eğlence Geceleri.
7. kez Bilim Haftası'nı düzenlemek büyük, büyük bir başarı. O yüzden üniversiteyi tebrik etmek lazım. 28-30 Nisan, yani 27-30 Nisan tarihleri arasında 4 günlük bir organizasyon Bilim Haftası.
27-30. 4 güne çıkardık bu yıl.
SKS Mediko'nun bahçesinde o da gerçekleşiyor.
Çok yakın zaten birbirine.
Evet, İDG TGB ile zaten Mediko'nun bahçesi Bilim Haftası'nın olacağı yer 1 dakikalık yürüme mesafesi uzaklığında. 7-14 yaş aralığı Bilim Haftası'nın hedef kitlesi ama Sen de Yap İzmir'in hedef kitlesinde yaş aralığı yok. Tabii ki de evet 7-77 her yaştan proje yapabilirim, ben de yapabilirim veya ben de yaptım diyen, daha doğrusu şöyle açıklayalım.
7-77 mi diyelim? <laughs> Evet. Ki böyle örnekleri çok görüyoruz her yaşta.
Ben de yaptım diyen proje sahipleriyle ben de yapabilirim diyen meraklıları bir araya getiriyoruz aslında biz.
Hı hı. Evet.
O yüzden Yaş sınırı yok. Ama bilim haftasındaki küçük makerlarımızı da belli periyotlarda bu etkinliğimize, yani Sen de Yap İzmir etkinlik alanına onları da alacağız. Onların da dikkatini çekecek birçok proje standı olacaktır. Ki var zaten. Atölyelerden bazıları küçük yaş grubuna hitap ediyor. Beyza detaylarını verir atölyeler hakkında. Aynı zamanda açık hava etkinliklerimiz olacak. Bu dronların havada uçan, fotoğraf çeken, farklı görüntüler alan dronların yer aldığı açık hava etkinlikleri olacak.
Hı hı. Onunla çok ilgilenecekler sanıyorum.
Evet.
Ha.
Çok ilgi çekici çocuklar açısından da. Aynı zamanda kağıt uçak yarışmamız olacak. Yine açık alanda.
O da ilginç.
Yine yağmur yağmazsa tabii. Bunlar hep <laughs> farklı parametreler içeriyor.
Ha, evet.
O önümüzdeki, yani önceki senelerde yağmıştı diye hatırlıyorum. Umarım bu sene o bize engel olmaz.
Yağdı, yağdı. Geçen yıl yağdı mesela. Evet.
O yüzden zaten açık havada yapıyoruz. Hani yağmur yağmazsa eğer açık hava tam bu festivalin, bu etkinliğin ruhuna ve etki alanına etki edebilecek bir konsepte.
Evet, ruhuna uygun değil mi?
O açıdan hani bizde yaş aralığı yok. Bilim haftasında daha küçükler ama birbiriyle kaynaşacaklar o 4 günlük periyot içerisinde.
Evet. Şenlik var kampüste hakikaten.
Sen de Yap İzmir Bilim Haftası'nın tam ortasına denk geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla birbiriyle paralel çakışan bir etkinlik çarpan etkisi yaratacaktır.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Biraz sonra bahsedeceğiz, Bilim Haftası 7. kez düzenleniyor kampüste. Biraz önce de söylediğiniz gibi ayrıntılarını ben biraz sonra izleyicilerimizle paylaşacağım ama Beyza Hanım'a dönelim. Biraz daha içeriği sizden öğrenmek istiyorum. Atölyeler ve paneller çok yoğun bildiğim kadarıyla.
Evet.
Neler var ilgimizi çekecek?
Atölyeler ve paneller aslında birer paralel etkinlik şeklinde geçecekler. Paneller devam ederken atölyeler de devam edecek.
Hı.
Atölyeler kısmına geçmeden önce panellerden biraz bahsetmek istiyorum. 29'unda başlayacak olan etkinliğin panelleri öğleden sonra başlayacak, öğlen arasından sonra.
Hı hı.
30'undaki etkinlikler ve paneller de tam gün devam edecek.
Hı hı.
Bu panellerde işte Sen de Yap hareketinden biraz bahsedeceğiz. İstanbul'dan konuklarımız olacak, İzmir'de bu konunun öncüleri bizimle beraber olacaklar.
Hı hı.
İzmir'de neler oluyor biraz bunlardan bahsedeceğiz. <clears throat> Kusura bakmayın, sesim biraz şey.
Evet, bu arada geçmiş olsun. <laughs>
Teşekkürler. Ve arkasından tabii bunlar devam ederken aynı anda dediğim gibi workshoplarımız da devam edecek ve bu workshopların oldukça ilgi çekeceğini düşünüyoruz. Özellikle de Yaşar Üniversitesi'nin düzenleyeceği bir animasyon etkinliği olacak, bir workshop.
Stop motion
Stop motion şeklinde bunlar oyun hamurlarıyla yapılan ve daha sonra da kamerayla görüntüleri alınaraktan yapılmış birer filmler olacak. Bunun yaş ortalaması aslında herkese hitaben, ilgiyi çeken herkes için.
Hı hı.
Ama tabii ki de genç katılımcıları daha çok tercih ediyoruz şu aşamada.
Evet.
Diğer atölyelerimizden de Mustafa Bey bahsedebilir. Kusura bakmayın, sesim oldukça kötü.
Atölyelerimiz çok fazla aslında. Atölyelerimizin çoğunu binamızın, bahçemizin yanındaki biliyorsunuz İnci binası da var. Birbirine çok yakın bir şekilde. Atölyelerimizi İnci binasına aldık. Bazı atölyelerimiz de bahçede olacak. Yani fuar esnasında da yaklaşık 3 tane, tam 3 tane atölyemizde bahçede olacak.
Bahçede de.
Tarım, dikey tarım atölyesi, teraryum atölyesi, bunlar doğal malzemelerle fotoğraf çerçevesi, tasarım atölyesi, bunlar bahçede fuarla birlikte paralel dışarıda olacak. Onların yine katılım kayıtlarını da alıyoruz ama tabii ki de fuar etkinliğine gelenler de onları izleme şansında bulunabilecek. İzlemek bedava, izlemekte hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ama katılmak için, yapmak için, o sen de yap dediğimiz kişilerin de buna dahil olunması için web sitemizden <laughs> sendeyapizmir.com'dan kayıt olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yapabilmeleri için sadece kayıt opsiyonu var.
Hı. Evet.
Diğer atölyeler içeride olacak. Onların da yaklaşık sınırı 15-20 kişiyle sınırlı kontenjanı. Onları da yine web sitemizden kayıtlarını alıyoruz. Arduino atölyesi, Raspberry Pi atölyesi, bunlar hep elektronik devrelerle farklı amaçlar için yaratılan projeler üretme atölyeleri olacak. Yine cam atölyesi, İDG binasının içerisindeki cam atölyesinin bir kendine has bir atölyesi olacak.
Evet.
Yine cam şişirme, cam birleştirme üzerine.
O çok zevkli bir iş.
O da farklı bir konsepte. 8 bit oyun atölyesi var yine bilgisayarla alakalı.
Hı hı.
Bilgisayarsız kod yazma atölyesi var mesela.
Bilgisayarsız.
Evet, o da farklı bir konsept.
<laughs> İsmi bile.
Sıcak silikon atölyesi, Google Cardboard tasarımı, bu artırılmış gerçeklik gözlüğünün el
Sıcak silikonlu heykeller.
Hı hı.
yapımı versiyonu, bunun da bir atölyesi olacak.
Hı.
Bütün atölyelerle ilgili bilgiyi sendeyapizmir.com adresinden bulunabilir. Kayıtlarını bekliyoruz bütün ilgilenen kişilerin.
Burada kayıtlar ücretsiz katılımlar atölyelere.
Evet.
O yüzden hani tereddüt etmeyin.
Evet ama sadece galiba kişiyle sınırlı olduğu için
Sadece
Evet.
biraz elimizi çabuk
kontenjan sınırı var.
Evet.
tutmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü bir atölyeyi kontrol etmek ve herkesin aynı verimlilikle çalışması sağlamak sayıyla alakalı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla sayı minimumda kalmalı.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ilk önce kayıt olan atölyeden yararlanır diyelim.
Hı hı. Şans. <laughs> Evet, biz bunu Puf Atölye etkinlikleriyle ilgili gerçekleştirdiğimiz programda da vurgulamıştık. Yoğun katılım aslında tabii ki düzenlenen her etkinlik için düzenleyen kişi tarafından çok tercih edilen bir şeydir ama bu tarz atölye çalışmalarında çok da tercih edilmiyor anladığım kadarıyla. Dediğiniz gibi o kişisel verimi arttırabilmek açısından 100 kişinin katıldığı bir atölye zannediyorum öyle bir şey mümkün değil.
Tabii. Evet, 100 kişinin katıldığı atölye olmuyor.
Evet, verimliliği düşecektir.
O seminer oluyor.
<laughs> O atölye
Evet.
Evet.
olmuyor.
100 kişinin katıldığı kısım Bahçe kısmı.
Evet.
Bahçede.
Tabii ki de 100'den çok daha fazla katılım bekliyoruz.
Evet, evet, evet.
Orada projesi olan, ben de yaptım diyen insanları da çağrıda bulunalım. Onlar da yine sendeyapizmir.com'dan proje sergisinde yer almak için başvuruda bulunabilirler. Onlara 3x2 metrelik stand alanı veriyoruz her başvuru sahibine. Tabii ki de bir değerlendirmeden geçiyor. Somut sergilenebilir projeler olması lazım. Kriterimiz aslında bu. Yani bir posterle katılmak mümkün değil.
Değil.
Bir şeyleri yapmış ve gösterebilir prototipi.
Prototipi.
Evet. Yani tam çalışır vaziyette olmasına da gerek yok. Yani belli başlı aşamaları geçmiş ve amacı belli, somut, sergilenebilir bir ürün halindeyse eğer proje, çok rahatlıkla başvurabilirler. O değerlendirmeden başarıyla geçecektir. Dolayısıyla 3 metre 2 metrelik standlarımız da bunları gelen misafirlere, ziyaretçilere gösterme şansı doğacak. Orada farklı kişilerle tanışaraktan projesine hayata geçirmeye yönelik farklı profillerde, farklı uzmanlıklarda insanlarla tanışıp onu hayata geçirmek üzere yollarına devam edebilir.
Evet.
Aslında amaç da biraz o.
Farklı kapılar da açabilir.
Farklı kapılar açmak, o projesini sergilemek onun için tabii ki gurur kaynağıdır. Eğer bir şirketleşme veyahut bir farklı bir kurum bünyesinde eğer onu yapmıyorsa, kendi başınaysa farklı özelliklerde insanlarla bir ekip, bir takım oluşturmak gibi bir hedefi olmalı. Dolayısıyla farklı uzmanlıklardaki insanlarla tanışarak yollarına farklı kulvarlarda devam edebilirler. Bir kapı açmaktır aslında niyet.
Kesinlikle.
Orada 30 kişilik, daha doğrusu 30 standlık yerimiz var.
Bunun için de bir son başvuru tarihi mevcut mu?
Evet, 17 Nisan son başvuru tarihi. 17 Nisan, yaklaşık 10 günlük bir süre var.
Evet.
Başvuru formu çok net ve basit. 2 dakikada doldurulabilecek bir form. Sadece bu projenin değerlendirmesini kolaylaştırmak için görsellik, yani görsel veya video paylaşabilirlerse onları da başvuru formu içerisinde yerleştirmesini istiyoruz. Onun dışında çok fazla bir zahmeti yok proje başvurusunun doldurmanın. Atölyelerden bahsettik. Bir de panellerimiz var. Paneller içeride olacak. Pardon, dışarıda olacak. Atölyeler içeride olmasına rağmen paneller dışarıda. Her zaman hep paneller de içeride olur.
Paneller dışarı. Evet.
Bu sefer biz daha rahat bir ortam yaratalım dedik. Çünkü Maker hareketinin, Sen de Yap hareketinin bir protokolü, bir şey yoktur. Bürokrasisi yoktur. Daha rahat bir ortam vardır. Yaratıcılığı teşvik etmek adına daha özgür bir ortam vardır.
Özgürlüğü sınırlamıyoruz.
Dolayısıyla panelimizi de yine o standlarımızın etrafında onlara zenginlik katabilecek bir lokasyona yerleştirdik. Orada puflarımız ve minderlerimiz olacak. Çimlere de gayet de seyirciler oturabilirler. İsterse ayakta izleyebilirler. Orada farklı farklı panellerimiz olacak. İstanbul'dan ve İzmir'den konuşmacılarımız var. İşte Sen de Yap hareketi nedir, nasıl başlamıştır? Bu konuda İzmir'de çalışan farklı isimlerden Konuşmacılarımız olacak. İzmir'de neler oluyor? Farklı projeler, evet, neler doğuyor İzmir'den? Onların anlatıldığı bir panelimiz olacak. İzmir'den çıkmış 3D printer firmalarının, startuplarının yer aldığı bir panelimiz olacak. İzmir'den çıkmış başarılı startupların yer aldığı, yani 3D printer'dan ayrıca İzmir'den çıkmış startupların yer aldığı kısım olacak. Internet of Things, nesnelerin interneti üzerine, Maker hareketinden en çok projenin çıktığı nesnelerin interneti konusu da bir panelimiz olacak. Orada destekçilerimizden IBM, SEM Teknoloji, Robot Kutusu gibi firmalarımız orada. Bunlar da hepsi destekleyenlerimiz arasında. Belki onlardan bahsetmek lazım. Atölye sponsorlarımız Zax 3D Printer, Sam Teknoloji, Karınca Lab, Yaşar Üniversitesi, Trielesta. Bunlar atölyelerimizi gerçekleştirecek olan farklı startuplar ve kurumlar diyelim. Ve atölyelerimizin yarısından fazlasını da üstlenen ana organizasyon sahiplerimizden İzmir Hackerspace.
Hackerspace.
Onlara da teşekkür etmek lazım. Onun dışında açık alan etkinliklerinden bahsettik, panellerden bahsettik. Atölyelerimiz var. Bilim haftasıyla paralel yaptığımız için yaş grubundan bağımsız, onun küçüklerin de ziyaret edebileceği rahat bir ortam. Ve sendeyapizmir.com'dan başvuru sahiplerinin ve atölyeye katılmak isteyenlerin kayıtlarını en kısa sürede bekliyoruz ki
Bekliyoruz.
kontenjandan yararlanabilsinler.
Kesinlikle. Bilim Haftası ile ilgili ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hakikaten biraz önce ifade ettiniz. 2006 yılında Avrupa Bilim Eğlence Geceleri ile başlamış Ege Üniversitesi bu faaliyetlere. Ve sonrasında 2009'da da ilk kez kampüste Bilim Haftası etkinliğinin startı verilmiş. Bu yıl gururla söylüyoruz 7.si gerçekleşiyor Bilim Haftası etkinliklerinin. Ve bu yıl 27-30 Nisan tarihlerinde gerçekleşecek değerli izleyiciler. Biraz bahsedelim. Biz duyurularımızı her kanaldan yapmaya devam ediyoruz. Özellikle ilköğretim öğrencilerine bu anlamda okullara duyurularımızı gerçekleştiriyoruz. Ve onlar büyük bir ilgiyle standlarımızı gezmeye geliyorlar. Ve bu standların yanında da Tabiat Tarihi Bölümünün, Ege Üniversitesi'nin Tabiat Tarihi Bölümünün ve Botanik Bahçesi'nin de ücretsiz gezileri gerçekleşiyor. Ancak bunun için de Ebiltem Teknoloji Transfer Ofisi'ni telefonla aramanız yeterli oluyor. Çünkü belli bir yine sayıyı geçemiyoruz. Belli saatlerde belli sınıflara randevu usulüyle gezdiriliyor bu bölümler 27-30 Nisan boyunca. Bir de yine her yıl olduğu gibi İzmir Devlet Tiyatrosu'nun desteği bize sonsuz. İzmir Devlet Tiyatrosu'nun Neşeli Kampçılar oyunu Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi'nde saat 14'te 27 Nisan'da çocuklarımız tarafından izlenecek. Bunu da hatırlatalım ve bunun için de davetiyeleri yine Ebiltem Teknoloji Transfer Ofisi'nden temin edebiliyorsunuz.
Dediğimiz gibi SKS'nin otopark alanında gerçekleşen etkinlikte birçok bölümün, birçok fakültenin standları oluyor. Özellikle küçük bilim sever arkadaşlarımızın ilgisini çekecek şekilde eğlenceli standlar, birçok deneyi orada kendileri yapabiliyorlar. Bunu da bilgisini hatırlatmış olalım. Ve biraz önce Mustafa Bey bir şeyden bahsederken aklıma geldi. Son dakikaları biraz onunla değerlendirelim. Bu tarz etkinlikler çok büyük etkinlikler ve birçok kişinin de emek sarf ettiği, zaman harcadığı, akıl yorduğu etkinlikler ve tabii ki maddiyata dayalı da etkinlikler oluyor aynı zamanda. Birçok sponsorlardan bahsediyorsunuz, atölyeleri gerçekleştirecek olan. Ama bu tarz etkinliklerde biraz ana sponsora da ihtiyaç vardır. Bu konuda da aramalarınız ve tabii ki başvurular sürecinde ben biraz şahit oldum. Acaba bir sürpriz var mıdır? Bir sponsor var mı etkinliğe?
Şimdi tabii ana organizatörler bu işin yükünü çeken kurumlar ve oluşumlar.
Evet.
Burada Ege Üniversitesi, ebiltem, İDG-TGB ve İzmir Hackerspace ana organizasyon tarafında.
Hı hı.
Atölyelerin gerçekleşmesi bizim için önemli. Yani bütün atölyeleri ve panelleri, her şeyi biz yapamayız elbette.
Evet.
Zaten işin kültüründe farklı birimlerden, farklı toplulukların da bu işin içerisine dahil olarak bir çarpan etkisi yaratmaktır. Atölyelerin çok iyi yapabileceğini düşündüğümüz kurumlar ve firmalarla temas ettik. Onlar sağ olsunlar sponsor oldular. Atölye sponsorlarımız öyle doğdu. Tamamen onlar işi organize ediyorlar. Maddiyatını da kendileri karşılıyorlar. Teşekkür ediyoruz kendilerine burada. Tabii etkinliğin ana bileşenlerini oluşturan yüksek bütçeler için tabii ki de arayışlarımız oldu. Farklı kurumlarla temas haline geçtik. Türkiye'de de düzenlenmiş iki tane Maker fuarı oldu. Biri İstanbul'da, biri Ankara'da. Bu iki etkinliğe de ana sponsor olan çok büyük bir firmamız var. Turkcell bu etkinliğimize de, Sen de Yap İzmir'e de bu sene sponsor oldu. Buradan da kendilerine teşekkür ediyoruz. Ana sponsorumuz Turkcell oldu. Tabii ki de bekleyen, daha sonra bilgisini verebileceğimiz bir iki tane daha sponsorumuz olacak. Onlar da kesinleştikten sonra gerek görsel basında gerekse de yazılı basında paylaşmış olacağız zaten.
Hı hı. Paylaşmış olacağız. Evet, hakikaten bahar ayları kampüste her anlamda çok hareketli geçiyor. Bilim açısından da biz bilim şenlikleriyle bilim haftası ve bu yıl ilk kez gerçekleştireceğimiz Sen de Yap İzmir Fuarı'yla da farklı bir renk katacağız diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi biraz önceki yine sizin notlarınızı ben son olarak bir toparlayarak tekrar edeyim.
17 Nisan son başvuru tarihi, somut olarak elde edilmiş bir projeyle başvurmak sadece bir kriterdir. Bu konuda da Sen de Yap İzmir'in web sayfasından da projeleri biz almaya devam ediyoruz. Bir değerlendirme sürecinden geçecek ve sonrasında da standlarda yerini alacak. Biz de heyecanla, merakla gidip o standları gezeceğiz.
Evet.
Hakikaten çok ilginç günler bizi bekliyor. 2 günle sınırlamışsınız. Son olarak o geldi aklıma. Bu bir başlangıç olduğu için zannediyorum. Sonrasında biraz daha uzatır mıyız süresini?
Tabii bu bir başlangıç. Tabii ki de büyük organizasyonlar konusunda tecrübemiz var.
Hı hı.
Gerek Ar-Ge'ler olsun, Bilim Haftası ve birçok büyük organizasyonu imza attı bu kurum.
Evet.
O açıdan hani etkinliği kısa tutmamızın sebebi hani şey değil.
Tadı damağımızda kalsın.
Tadı damağımızda kalsın konseptinden çıktı aslında. Tam 2 günde değil, 1,5 gün. 29 Nisan'da öğleden sonra başlıyor. Sabahtan stand yerleşimleri ve gerekli hazırlıklar. Öğleden sonra başlıyor fuar ve atölyeler, paneller.
Hı hı.
30 Nisan'da full gün, tam gün olacak.
Evet.
Gerek İstanbul'dan, farklı şehirlerden de konuklarımız olduğu için hem de ilk defa Maker hareketine dair bir fuar yaptığımız için bunu biraz daha kısa tutalım.
Hı hı.
Bakalım İzmir'deki potansiyeli de görmek açısından.
Evet.
Bu sene 1,5 gün oldu. Seneye farklı destekçiler ve sponsorlarla farklı konsepte bürünebilir.
Bakalım. Evet. TGB'nin Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nin bahçesi de hakikaten çok doğru seçilmiş bir alan.
İlk defa olacak. Yani TGB'nin bahçesini de ilk defa kullanmış oluyoruz.
Evet. Bahçesinde ilk kez bir etkinlik.
Ve Türkiye genelinde yapılmış Maker fuarları içerisinde de açık alanda yapılmış ilk fuar olacak bu.
Bu anlamda da ilk.
Yani bir risk alıyoruz.
Evet.
Ama bu yeşillik alanda, o ağaçların altında çok güzel bir hava yaratacağını düşünüyorum.
Umuyorum. Hep yağmur duasıdır hani <laughs> yapılan ama biz tam tersini dileyelim inşallah o günlerde. Çocuklarımız özellikle bilim haftasına onlar çok ilgi gösterdikleri için söylemek istedim ve Sen de Yap İzmir etkinliğini gezecek olan tüm ziyaretçilerimiz için güzel günler olsun diyelim. Biz çok teşekkür ediyoruz. Programımızın sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum. Bundan sonra çünkü çok hızlandırılmış bir süreç yine bu ekibi bekliyor.
Evet.
Yoğun bir tempo bekliyor. 29-30 Nisan'da da buluşuruz diyelim.
İnşallah.
Teşekkürler.
İnşallah.
Sendeyapizmir.com'u da bütün ilgili arkadaşlarımız proje sunabilecek ve etkinliğe katılabilecek tüm herkesin de web sitesini ziyaret etsinler.
Evet. Hı hı. Ziyaret.
Tüm bilgileri orada anlayan paylaşıyoruz zaten.
Evet, evet. Çok özet bilgiler ve çok güncelleniyor bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün de programımızı noktalıyoruz. 27-30 Nisan tarihleri arasında Bilim Haftası'nın 7.si ve 29-30 Nisan'da da Sen de Yap İzmir Fuarı İDGTGB Bahçesi ve SKS Mediko Otoparkı'nda kampüste gerçekleşecek. Birbirine çok yakın alanlar ve ziyaretçiler bu günleri çok keyifli geçirecekler diye düşünüyoruz. Herkesi bekliyoruz dediğimiz gibi etkinliklerimize. Bugün de programımızı noktalayalım. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.